Satırbaşı devam ediyor. 11 ayın sultanı Ramazan'ı uğurluyoruz. Bayram hazırlıkları çoktan başladı. Anadolu'nun her köşesinde tatlı bir telaş yaşanıyor. TRT Haber ekibi de Erzurum'da şirin bir köye misafir oldu ve bayram öncesi yapılan hazırlıkları görüntüledi.
Bayram çikolatası geldi, bayram.
Bayramlar öyle güzel günler ki daha gelmeden günler öncesinden telaşı, sevinci sarıyor insanları. Tabii şehirlerdeki bayram hazırlıklarını biliyoruz ama acaba gözden ırak olan köylerde bayram hazırlıklarında neler yapılıyor? Erzurum'un tabiatıyla adından söz ettiren Şirin ilçesi Uzundere'nin Balıklı köyüne misafir olacağız ve bayram hazırlıklarını görüntüleyeceğiz. Bayramlar insanları birleştiren, kaynaştıran, birlik ve beraberliği pekiştiren günlerden. Balıklı Köyü kadınları da Tortum Gölü kenarında buluşuyor ve burada imece usulüyle yemeklerini hazırlıyor. Bakalım neler yapıyorlar. Kolay gelsin hanımlar. Evet, bayram hazırlıkları devam ediyor. Neler yapıyorsunuz?
Börek, baklava, o tür şeyler yapıyoruz, hamur işleri.
Şu an soframızda ne için toplandık?
Şu an soframızda arkadaşlarla börek yapmak için, su böreği yapmak için toplandık.
Bu olmazsa olmazı mıdır bayramın?
Yani genelde hemen hemen öyledir. Tatlılarımız, sütlaçlarımız, yöresel yemeklerimiz, olmazsa olmazlarımız baklava tatlısı, bir de böreğimiz, su böreğimiz.
İşte burada beraber arkadaşlarla su böreği yapmaya çabalıyoruz, yapacak. Bayramımızın şeyi budur işte.
Gelenlere bayramda ikram edeceksiniz. O zaman bir yandan da başlayalım mı? Ne yapacağız öncelikle?
Öncelikle şimdi yumurtalarımızı kırdık, tuzunu kattık. Onun üzerine unu ekleyeceğiz, alabildiği kadar.
Köyde neler olur? O bayrama yaklaşırken nasıl bir telaş, nasıl bir heyecan olur?
Benim işte yemek, çete, tandır çetesi pişiririk, börek yaparız, paklava, artık dolmalar, çorbalar, ayranlı çorbalar yaparız. Erişteli, merişteli, yeşil şehriyeli çorbalar yaparız. Çok güzel olur. Çocuklar için artık şekerli, teberi, tatlı pişiririz. Öyle telaş oluyor. Ekmek pişiririk biz tandırlarda, lavaş etmeciliği, lavaşlar pişiririk, katme pişiririk, saclarda. Gözleme.
Peki gözünüz yolda çeker mi? Yani bekler misiniz?
Tabii bekler çocuklarımız dışarı şimdi gelecekler Allah izin verirse. Torunlarım dişleri Denizli'de gelecekler. Hazırlık gelecek.
Evet, el birliğiyle bezeler kısa sürede künt haline getirildi ve şimdi oklavayı aldık elimize.
Evet, şimdi açacağız Allah nasip ederse.
Burası da zor ve meşakkatli süreçlerden biri, aşamalardan maharet istiyor.
Evet, biraz daha maharet isteyen bir bölümü. Bu şekilde açıyoruz.
Evet, şimdi hamurlar açıldı, yufkalar açıldı ve artık sıra suda yufkaları pişirmeye geldi. Bu aşamayı anlatır mısınız biraz?
Şu anda haşlama zamanına geldik. Şimdi haşlamasına başlıyoruz.
Evet, hanımlar göl kenarında, ağaç gölgesinde harıl harıl çalışmaya devam ediyor. Bakalım ki bu masada ne yapıyorlar? Şimdi hemen onların yanına doğru gidiyorum. Kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Evet, uzunca bir masa kurmuşuz.
Evet.
Başında da toplanmışız. Ne yapacaksınız?
Evet. Zeytinyağlı sarma yapacağız.
Bu da yine ikram edilecek olmazsa olmazlardan mı?
Evet. Bayram hazırlıklardan, evet.
Yaşlılar gençlere örnek oluyor ve bu geleneği devam ettiriyorlar. Siz neler söyleyeceksiniz?
Bizler de işte böyle geleneklerimize bir şekilde yerine getiriyoruz. Vazgeçilmez lezzetlerden bir tanesi yaprak dolması.
Siz bayramı nasıl karşılarsınız? Nasıl bir heyecan olur? Biraz anlatır mısınız?
Bayramı çok güzel karşılarız. Her şeyi yaparız. Sofra çıkarırız misafirlerimiz için. Gelenlere ikramda bulunuruz.
Peki gözünüz kapıda mı olur?
Kapıda olur. Geleni gideni çok dikkat alırız.
Şehirden de gelen olur mu?
Evet. Çocuklarımız olur, akrabalarımız olur. Gelenimiz edemiz olur. Onları bekleriz.
Çok güzel yani büyücümüzü, küçücüğümüzü çok saygıyla karşılarız. İşte öyle.
Eller öpülür.
Evet.
Öyle. Her türlü güzellikle karşılarız. Hazırlıklar yaparız.
Peki şimdi uzun bir masa, ne kadar bir yaprak sarması çıkacak buradan? Kaç ev için hazırlanıyor bunlar?
Vallahi hiç onu bilemiyorum işte.
Yapabildiğiniz kadar yapıp onu bölüştüreceksiniz.
Evet, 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 öyle.
Kuş böcek sesleri arasında burada tabii çalışmalar devam ediyor. Her noktada farklı bir lezzet var. Tatlılar, tuzlular dedik. Burada da evet ne yapacağız?
Harıs dolduracağız oğlum.
Nedir bu? Malzemeleri nelerdir?
Bu köyümüzün meyvesi, bu erik derik yani harıs ismi de erik. Bunu döşürü kuruduruk. Ondan sonra cevizi içine pekmezine cevizi karıştırıp bunun içine koyarız. Çok makbuldur. Bayram çok güzel geçer. Biz 3 gün evvel başlarız bayram hazırlığına. Baklavamızı, böreğimizi şunu yaparız işte onları hazırlarız. Bunu şöyle yapıyorum anneciğim.
Evet.
Şöyle koyuyorum.
Evet, bahçenin her bir noktasında farklı bir çalışma yürütüyor hanımlar. Harıl harıl da çalışıyorlar. Bayram yaklaşıyor, telaş artıyor tabii. Evet, siz burada ne yapıyorsunuz? Sac üzerinde ekmek pişiriyorsunuz herhalde.
Yuka pişiriyoruz, evet yuka.
Yaş ilerledikçe nasıl bir haz veriyor bayram? Çocukken nasıldı?
Hüzünlenir. O dönemler hatıran gelir ya, hüzünlenir insan ama ne yapacaksın?
Şeyleri, kabristanları ziyaret ediyoruz. Yaşlıları ziyaret ediyoruz.
Bayram hazırlığı tabii sadece gelecek misafirlere ikram edilecek yiyeceklerle sınırlı değil, evin temizlenmesi de gerekiyor. Burada da hanımlar halı yıkıyorlar, hemen yanlarına doğru gidelim. Kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Evet, zor, meşakkatli ama suyu görünce de hemen temizliğe başlamışsınız.
Evet, ev temizlik işte, temizlik yapıyoruz. Bayrama da temizlik olsun.
Tabii göl kenarında olduğu gibi köyün içerisinde de hazırlıklar son sürat devam ediyor. Şimdi de bir tandıra geldik ve burada hanımefendi de ekmek pişiriyor. Bayramın ruhunu, o özünü anlatır mısınız bize?
Bizim de bayram gelir ya, yani bayrama özel ekmek pişiriyoruz. Gelen misafirlerimize fırınlar kapalı olduğu için gelen misafirlerimize doğal ekmeğimizi hazır ediyoruz. Kayınvalidelerimizle ekmeklerimizi pişiriyorduk. Yani bayram gelir diye hazırlık yapıyorduk. Şimdi de ben aynı işi ben devam ettiriyorum. Bayram gelir, çocuklarımın ikisi de dışarıda. Şimdi gelecekler. Çok heyecanlıyım, bekliyorum yani.
Efendim baklavasından böreğine, ekmeğinden sarmasına kadar yiyecek kısmı tamamlandı. Şimdi sırada ev temizliği var. Evet, biz hanımları izlerken dahi yorulduk ama onlar çalışırken hiç de yorulmamış görünüyorlar.
Evet. Evet.
Sürekli yaptığınızdan mı?
Evet, alışkanlık. Ev hanımı oldum mu mecbur yorulmasın.
Peki bayram için ne tür hazırlıklar yapıyorsunuz? Nasıl bir temizlik yapıyorsunuz evde?
Temizliği genel olur. Ev baştan ayağa temizleriz, yıkarız. Zaman varsa boya yaparız. Halısını, işte camları sileriz. Ekmek yapılır. Yemekler hazırlanır. Misafirler beklenir.
Peki bunlara hangi arada yapıyorsunuz? Bir yandan bağda bahçede çalışıyorsunuz.
Evet, çok yoğunuz. Vallahi erken kalkıyoruz. Erkenden gidip bağın bahçenin işini yapıp gelip sıcakta da evin içerisinde yapıyoruz.
İşimizi yapar geliriz, evde de eve düşen görevimizi evde yaparız serinde.
Dışarı işini hem içeri işini. Şimdi karşıya tüz sallamaya gideceğim. Getirim tütü, burada pehmez pişireyim. Artık sabahtan yine işime, temizliğime devam edeyim.
Kolay gelsin. Hiç de kolay görünmüyor ama.
Allah hayırlı bayramlar olsun hepimize.
11 ayın sultanı Ramazan'ı uğurlarken onun hüznünü yaşıyoruz ama aynı zamanda da bayrama kavuşmanın sevinciyle içimiz dolu. Biz bugün Balıklı Köyü'nde bayram hazırlıklarını görüntüledik. Evin temizlenmesinden yemeklerin hazırlanmasına kadar birçok safhada neler yapıldığına birlikte tanık olduk. Efendim şimdiden birlik, beraberlik ve barış içinde mutlu, huzurlu bir bayram dileriz.